Patreon üç, iki, bir.
Yaşasın. Ee, biz de artık Patreon uygulamasında varız. Muhteşem bir uygulama e, söz konusu. Bilmiyorum haberiniz var mı? E, benim de bugün haberim oldu. Çok mutlu oldum. Çünkü artık bu YouTube çekimleri ciddi masraflı olmaya başladı. E, siz bizi sevdikçe, e, biz de size alıştıkça ve bu kamerayı sevdikçe devam etmek istiyoruz. Belli ki e, izleniyoruz, belli ki keyif alıyorsunuz. E, devam etmek demek ciddi anlamda büyük masraf <laughs> demek. Çünkü burada gerçekten çok güzel bir ekip var, muhteşem bir ekipman var ve bir prodüksiyon var. E bu bu pro, <laughs> bu prodüksiyonun altından kalkmak çok da kolay değil. Zaten çok yorgunum, çok çalışıyorum. Bir de yönetmenimden azar işitiyorum. Tamar Hanım az çalışıyorsunuz diye, videolarla ilgili az video çekiyoruz diye. Bence yeter, bu yeterli ama diyorum ki Patreon uygulamasında lütfen ve de lütfen birazcık ilgileniyorsanız bileceksiniz ne olduğunu. Efendim bağış sistemi demekmiş.
Uzun lafın kısası.
Hoş geldin kadın.
Pamuk eller cebe diyoruz. Bu kadar basit. Değil mi kızım? Bunda bir şey yok ki.
Ay anne ya, <laughs> rezil oldum.
Onlar, onlar bize ne diyorlar? Beraber olun, ayrı olmayın. Tamam da hep bu, hep bu. Değil mi kızım? Bu kadar basit. Pamuk eller cebe diyoruz. Bu kadar değil mi?
Allah'ım, Allah'ım.
Bence de yani.
Ekip kuvvetli.
Pamuk ellerimiz cebe.
Peki, peki, peki.
Anne, evlat, anne, evlat.
Peki neden bu bağışı istiyoruz? Bununla ilgili bir fikriniz var mı bilmiyorum ama şöyle bir durum var. İçeriği, içeriği komik, eğlenceli, keyifli olan tüm videolar için bu sistem artık kullanılıyor. Biz de böyle hazır yan yanayken bir kısım durumu İsviçre'lerden, evet, evet.
Beraberlikten kuvvet doğar çünkü.
Doğdu valla.
Bu kısmı efendim İsviçre'den Türkiye'ye getirtmek, hanımefendiyi, hanımefendiyi Bodrum'dan İstanbul'a getirtmek ve burada bu ortamı kurmak cidden artık külfetli olmaya <laughs> başladı.
Hadi benimki kolay, benimki kolay. Bodrum. Bodrum.
Yoruldum ben.
Külfet bir de her baba yiğidin harcı değil.
Değilmiş,
Değil,
Doğru.
öğrendim.
değil.
Bir de şunu fark ettim. Ben zannediyordum ki böyle ki ay çok pardon.
Zarar yok, zarar yok. Fark etmez, fark etmez.
Böyle ben kendi kendime konuşacağım. İşte burada yönetmenim var, bir ekip var. Evet dört beş kişiyiz ama e, bir tek onlarla konuşuyorum zannediyordum.
Yalnız bizde her şey tersinedir. Küçükler oturur, büyükler ayakta durur.
Bir şey diyeceğim. Bir konuşmasına izin verir misin
Ama
Yine,
anamın?
hayır demem lazım.
yine müdahale edildi, görüyorsunuz değil mi?
Allah Allah.
Yine müdahale var burada. Bilmiyorum artık
Pardon.
Elizciğim.
kan, kanal elden gidiyor.
Pardon, pardon.
E, şunu anlatmaya çalışıyorum efendim.
Ben ne anlatıyordum efendim?
Patreon diyorduk Tamarcığım.
E, o bitti, o bitti. Yardım.
Masraf çok masraf oldu.
Çok mu? Ha, şunu diyordum, buldum. Lütfen, lütfen karıştırmayın kafamı.
Tamam.
Şunu anlatıyordum. Gerçekten ben bu işi bir iki ay yaparım, bir iki ay böyle konuşurum. Ondan sonra ben de yorulurum, sıkılırım. Beni de kimse izlemez. Annemi de kimse izlemez derken patlama oldu. Gerçekten patlama oldu. İvme kazandık. Ee, kızım da olsun istiyorum artık bu videolarda. Dolayısıyla bağışlarınıza gerçekten ihtiyacım var. Bittim ben. Bittim ben. <laughs> Benim bağışa ihtiyacım var. bir lira da olsa benim için bağış, yüz lira da olsa benim için bağış ve
Dolar da olabilir. Dolar da. Bir dolar.
bir dolar.
Sent, sent, sent. Yani her şeyi açığız yani.
Efendim, efendim tüm bu bağışlarınızı videolarımızın içer-, içeriğinde, e, isimlerinizi böyle hani bağış yapıyorsunuz ya, isimleriniz videolarda geçecek.
Her türlü desteğe açığız.
Ana sponsor olarak geçebilir, yan sponsorlar olarak geçebilir. Bu sponsor işine galiba ben yavaş yavaş alışacağım. Çünkü çok yakında çok ciddi projeler var. Gerçekten sponsorlara ihtiyacım var. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yine bekleriz.
Bay bay.
Bye bye.
Bekliyoruz değil mi?
<laughs> Biz çıkalım artık.
Nereden geldiniz?
Hadi bye.
<laughs> Nasıl geldiniz? Hangi ara geldiniz?